Evet değerli arkadaşlar, POCO X6 Pro 5G 8 GB RAM 256 GB cep telefonu ile 4K video çekimi ve video kalite durumu işte böyle çok kaliteli ve sağlıklı. Beğenerek kullanıyorum ben. Aklınıza takılan soruları yorumlara ekleyebilirsiniz. Ancak fiyatına göre hiç düşünmeden alıp kullanılabilecek bir cihaz olduğunu belirtmek isterim. Evet değerli arkadaşlar, POCO X6 Pro 5G 8 GB RAM 256 GB cep telefonu ile 4K video çekimi ve video kalite durumu işte böyle çok kaliteli ve sağlıklı. Beğenerek kullanıyorum ben. Aklınıza takılan soruları yorumlara ekleyebilirsiniz. Ancak fiyatına göre hiç düşünmeden alıp kullanılabilecek bir cihaz olduğunu belirtmek isterim.